Bir daha.
Bir daha mı? Çabuk. Hadi bir daha. Neredesin sen? Kayboldun sanki. Göremiyorum seni. Kayboldun mu? Aa, tırmanıyor musun?
Gelmeyecek.
Tamam.
Kere.
Biraz zor tırmanılıyor galiba oradan. Şimdi kayacaksın mı?
Kralın en tepesine tırmandım.
Kulenin en tepesine tırmandı. Hadi. Bir daha tırman çabuk. Çabuk bir daha tırman. Çabuk bir daha tırman hadi.
Annem nereye gitti?
Annen öbür tarafta. Hadi tırman, izliyoruz seni. Kay bakalım.
Kralın en tepesine çıktım.
Kay bakalım. Oradan düşme sakın. Çok canın acır. Buradan da düşme. Buradan da çok canın acır. Oradan kay.
Bir daha.
Bir daha. Çabuk. Ne buldun? Ne buldun? Bakalım ne buldun?
Cam bu.
Elini keser ama bırak onu. Boş ver.
Cam.
Köpek var burada.
Nerede?
Ağzında.
Olabilir. Köpek olabilir. Gelebilir köpekler. Ne olacak? Hadi oğlum. Bir daha mı?
Çok yoruldum.
Az tırmanmadım. Oyun oynuyor köpekler, korkma. Burada aslında kaykayla patenle kayılıyor ama olsun. Çok büyük efor sarf etti çocuğu.